Yeni şarkıları bir merak ettim. Bundan sonra bir bakarız bakalım nereye geçeceğimize.
Şap tenekesinden çıkan kediden korkuyorsunuz. Memlekette babayım diye geziyorsunuz.
Şapkadan çıkan bütün tavşanların amına koyayım. Sen beni değil ben seni istemem amına koyayım. Mahatta benim paşada hepsinin amına koyayım. Kaptırdım ehliyeti bu alkolün amına koyayım.
Amına koyayım.
Yine var bir ton trafik bu işin amına koyayım.
Basit soru.
Asya Avrupa okyanus kutup amına koyayım. Bu şarkı cinsiyeti diyenlerin ama çünkü ananın değil babanın amına koyayım. Eti de benim kemiği de benim amına koyayım. Sadece küfür ettim bu şarkının amına koyayım. Kendimi deli ettim amına koyayım. Beni darlayan ne varsa onun amına koyayım. Bunu çocuklara dinletmeyin bir de
Adamın bir derdi var beyler. Ya 60 küfür edeceğim demiş. Etmiş yani.
kumar oynamayın, şekeri ve o dedeyin amına koyayım. Sakın kendinizi ihmal edip su içmeyi unutmayın. Anılar anılar. Sokaktaydım geziyordum pantolonum kadife. Seninle biz akranızda sen yine de abi de. Erkek olan abi gel götün yersen hadi kaç. Sabah sütle mali bu ne kapışak mı hadi be. Dün rüyamda habere kafa tuttum abi be. Şu kafam aynı makine üçülik soktum kabine. Hakim olacaksın diline lan libine bu biline. Mesaj attım birine tam iki de la ikile. Amına koyayım. Şapkadan çıkan bütün tavşanların amına koyayım. Sen beni değil ben seni istemem amına koyayım.
<laughs>
Mahatta benim paşada hepsinin amına koyayım.
Adam starta basmış küfür etmiş kanka full.
Kaptırdım ehliyeti bu alkolün amına koyayım.
Kayda giriyorum gir. Amına
Yine var bir ton trafik bu işin amına koyayım. Asya Avrupa okyanus kutup amına koyayım. Bu şarkı cinsiyeti diyenlerin çünkü ananın değil.
Amına koyayım. Amına
Senin amına koyarım ha.
babanı. Hani babaydı?
Ya sanırım para bana yastık gibi, ev diyorsun bro fakat evin bana yazlık gibi.
Verse değişmiş.
Almanya'dan şarkı çalan lavuklar cover yaparak zengin oldu aynı Zeynep Bastık gibi. Kızım fazla kaşardı ve sündürdüm. Çatı katı geçip Rumi ile gece tüttürdüm. Gittim McDonald's'a, kasiyer dedi ne alırsın, 3 TL fark verdim, sürtüğümü büyüttürdüm ha.
Damn man, damn.
Getirin bardakları kafama dikeyim. Bilardo masası kızlar, bense masana pikeyim ha. Arkamdan konuşur o lavuklar. Etinden korkanım ben kemiğini sikeyim oh. Fazla estetiğim sanki Pinterest'im. Kızlar taş gibi cano, ben bu gece putperestim oh. Elit kızım Burberry'den şanıydı. Siktiğim kız Cihangirli demir kubus fanıydı. Yapmazdım müzik paraya doysaydım. Benim gibi olmak için birkaç banka soysaydın. Sevgilinin hangi rapçi ile sikiştiğini bilmiyorsan amına AirTag koysaydın.
Şapkadan çıkan bütün tavşanların amına koyayım.
<laughs>
Sen beni değil ben seni istemem amına koyayım. Mahatta benim paşada hepsinin amına koyayım. Kaptırdım ehliyeti bu alkolün amına koyayım.
İki tane gin toniğe dans ederim <laughs> burada. İki tane gin toniğe dinlerim kanka bu şarkıyı. Yani açmış abi. Adamın demek ki sövesi, adamı doldurmuşlar demek ki birader. Adamı doldurmuşlar demek ki, adamın sövesi gelmiş. Ne yapacağım bugün, ne okuyacaksın? Kanka sen kaydı başlat demiş. Başlamış sövmeye saymaya. Yapacak bir dolmuş abi adam.
Maria Joana canım benim, aramıza hoş geldin. Binici yayınla birlikte merhabalar canım. Çok teşekkür ederim aboneliğin için. Hoş geldin, hoş geldin. Hadi bakalım Ati242. Sevdiğim MC'lerden biridir. Tarzını değiştirmiş yalnız biraz ha. İrileşmiş Ati. Göbek de gitmiş. Hafif bir bira göbeği vardı. Şu an fit duruyor.
Çocuktum, çarptın beni en masum anda. Bağladın, mühürledin kalbini zamanla. Afalladım, yüzüme rüzgarın esti. Fırtınaydım, günden güne ehlileştim. Geldim ve zannettim artık hepsi geçti. Pırlanta kalbin kırıldı, keskinleşti. Hata hep bendeydi, ben toydum sen olgun. Beklerken değişmemi peşimde yoruldun. Hoşlandım tüm kadınları sana benzettim. Ben masum insanlara bencilce haksızlık ettim. Yalnızdım, yalanlarla tek tek dans ettim. Bir kadeh şarapla herkese senden bahsettim. Birbirimizi aradık hep farklı tende. Sevgiyle bakardık düşman
Ezan mı okunuyor? Ezan mı okunuyor? Ben duymuyorum. Neden ezan sesi gelmiyor buraya? Yo abi, ezan sesi gelmiyor bana. Niye gelmiyor? Normalde çok rahat duymam gerekiyor benim. Dibimde oğlum minare. Okunuyor abi. Ben duymuyorum o zaman abi. Bitince siz söyleyin. Bitince söyleyin. Haber edin de ondan sonra devam edelim. Abi ilk sevdiğin ilk 3 anime ne? Üf, kanka ne biliyor musun? Jujutsu Kaisen. No Punch Man. No Punch Man de. One Punch Man. Üçüncüsü de hangisidir? Baki Hanma. Severim. Üçü. Berserk yok. Berserk onun mangasına okeyim. Onun animesine okey değilim. Onun en son sahnesi beni çok fena tilt ediyor Berserk'in. Berserk. Nasıl okunuyorsa. Gitti mi? <clears throat> Okey tamam.
gibi sevişmelerde. Kaçtın yıllarca kendinden ve benden. Anladım o gece pişman gibi gülümsemenden.
<coughs>
Takıldım ağına, herkes de seni arıyorum değişmene rağmen. Eskisi gibi değiliz, eski resimlere bakıp gülümserim halen. Bunun anlamı yok, iki yabancıyız biliyorum aslında. Geçmişte yaşıyorum, orada hala seni seviyorum aslında. Takıldım ağına, herkes de seni arıyorum değişmene rağmen. Eskisi gibi değiliz, eski resimlere bakıp gülümserim halen. Bunun anlamı yok, iki yabancıyız biliyorum aslında. Geçmişte yaşıyorum, orada hala seni seviyorum aslında.
Zaman aşımına uğramış hikayemiz. Yıllar sonra kavuştuk
Agalar İstanbul'da ezan bitince harici olarak Edirne'de de ezan okunduğunda ben bu şarkıyı kapatırsam yani hiçbirinizin bir iş yapmaması gerekiyor bu arada, haberiniz olsun. Kapatın Spotify hesaplarınızı, devam etmeyin hayatınıza. Öyle bir şey oğlum mümkün olabilir mi? Adam şey dedi ya, Edirne'de okunuyor şimdi dedi. Oğlum ne yapayım? Ben İstanbul'da yaşıyorum yani kardeşim. O kadar da abartmayın be kardeşim bunu. Tamam. Tamam eyvallah biraderim, anladım zaten. Kapattık bitti, burada devam ettik. Sıkıntı yok.
sandık artık beraberiz.
Sıkıntı yok.
Sanardım değişmez hiç aşklarda lisan.
<clears throat>
Olmuşuz artık iki bambaşka insan. Sanki aylardan Nisan, sıcaklığın benimle buruk bir tebessüm yüzümde. En güzel duygularım dünümde kaldı. Belki başka bir hayatta yine seninle. Ayrılık zor koyar her insana. Kalbin kor ama sertleşir hava. Hayat uzun bir yol, gelir bahar. Duygular istila, kimse değil yalansız.
Allah Allah.
Başardım şimdi ama neye yarar? Cebimde para ama ellerim yara. Bu nasıl kader, niye denk gelir bana? Güneşim simsiyah, renklerim karanlık. Takıldım ağına, herkes de seni arıyorum değişmene rağmen.
Böyle chill chill böyle kıyıda köşede dinlenecek şarkılardan biri olmuş. Böyle açacaksın onu, hiç rahatsız etmeden dinlersin bu şarkıyı. Evet. Böyle küçük Escobar diye bir tane şarkı çıkartmış.
Yo soy Pablo Emilio
Ya rahatsız etmez yani, anladın mı bu şarkı? Açarsın dinlersin.
Escobar Gaviria. Plata
Güzel olmuş.
o plomo.
Hadi bakalım.
Dümen yapan rapçilere kuruluyorum. Sonra 5 dakika geçiyor, bunu unutuyorum. 21 yaşında oldum bir Escobar sanki. Paraları koyacak yer bulamıyorum. Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate 35 bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim. Yazacak olan ona göre konser yazar. Bir yanım elit, bir yanımda psikopat. Hiç kolay olmadı, şerefe masayı donat. Yola çıktığımda bulduğumu değişmedim. Bir tane dostum var, ona derim Can Polat. Yeah.
Biliyorum bebek beni tanıyorsun. Para vere bunu seviyorsun. Beni getirmez hayranlara. Arkamdan konuşuyor gülüyorum hayranlara. Yalnız başıma dışarı çıkar. Maalesef yürümüyor.
Yanlış oğlum bu. Yanlışı mı attın lan? Abi bu değil orijinal. Oğlum bizim İlbey yine amına koyayım altta batıp attı herhalde ya. Dur bir saniye dur. Oğlum bu çıkıyor. Bu mu acaba ki? Budur ya abi, 291 bin abonesi var. Budur muhtemelen abi. Budur o zaman değil mi chat?
Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria.
Evet pardon, sıkıntı yok kardeşim benim, olur öyle şeyler. Devam.
Dümen yapan rapçilere kuruluyorum. Sonra 5 dakika geçiyor, bunu unutuyorum. 21 yaşında oldum bir Escobar sanki. Paraları koyacak yer bulamıyorum. Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate 35 bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim. Yazacak olan ona göre konser yazar. Bir yanım elit, bir yanımda psikopat. Hiç kolay olmadı, şerefe masayı donat. Yola çıktığımla bulduğumu değişmedim. Bir tane dostum var, ona derim Can Polat. Yeah. Biliyorum bebek beni tanıyorsun. Yarı kuruyum yarı elit, bunu seviyorsun. Israrla sen bu gece beni deniyorsun. Gece bitiyor diyor Hako, işi biliyorsun. Benim dökülmez hayranlarım. Arkamdan konuşup duruyorlar hayranlarım. El arabasıyla dışarı çıkarım. Maalesef yürütmüyor taşlarım. Diyor Hako ne yaptın, bu işi kaptım. Onlar yapamaz dediler ama yaptım. Herkes konuşuyor tın, sen beni anladın. Uçamıyor kelebeğim çünkü altın. Bizimle düşman olan bizden bıkar. Kısaca babalar sözünü tutar. Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yaptım. Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate 35 bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim. Yazacak olan ona göre konser yazar. Bir yanım elit, bir yanımda psikopat. Hiç kolay olmadı, şerefe masayı donat. Yola çıktığımla bulduğumu değişmedim. Bir tane dostum var, ona derim.
Bakalım. Baba geldi.
Zorlama.
Oğlum Lvbel C5'in gerçekten klipleri eğlenceli oluyor. Büyük makarada kanka. Bak büyük makarada kanka adam. Fena makarada kanka.
Zorlama. Söyledim 11'a. Beşiktaş modeller diyor gelsene Londra. Beni zorlama. Wow. Ah.
Geldi dayı.
Wow.
Bakayım.
Lütfen hiç beni zorlama. Tekelden söyledim 11'a. Bir gün hayatımda Beşiktaş modeller diyor gelsene Londra. Ay. Kolumda Rolex Submarine, sarışın atla desin camdan atlayayım. Diğer rapçiler yavaşlar sanki yemişler 10 kilo margarin. Vodka belveder, Rus sağlam baba onu mahveder. Numaramı kaydeder, bense ağzına verirken kaydederim. Beni kim sevmiyorsa ayıp eder, oğlum hepiniz durmadan dinliyorsunuz. Baba her zaman zoru sever, siz de zorlu da eskortla turluyorsunuz. Starda latte, semte hep madde. Arama beni arama tam bu saatte. Aslanlar orada ormanın bahçe. Gözlükler fena sanki Versace. Starda latte, semte hep madde. Arama beni arama tam bu saatte. Aslanlar orada ormanın bahçe.
Tamam, Club'da dinlenir bu.
Gözlükler fena sanki Versace. Porsche bebekte yanımda bebekler.
Tamam.
İstinye Park'ta Mario'da yemekler. Gözler mosmor hem büyük sömekler. 5 saat takıl sonra baba sepetler.
Club'da dinletecek bunu.
Baba yürür rüzgarım arkada.
Dinletecek, her türlü dinletecek bunu ya.
Mercedes alırım hem de tek şarkıda. Gece uyurken gelir aklına. Spor yapıyorum ama yerim tatlı da. Tamam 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 tamam. Bırak der bana ben bırakamam. Kapat der bana ben kapatamam. Tamam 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 tamam.
Bunu club'da hayal ediyorum ya.
Konum atar bana, ben uğraşamam. Yorum yapar bana, ben okuyamam.
Bunu club'da hayal ettim de harbi.
Starda latte, semtte hep madde. Arama beni, arama tam bu saatte. Aslanlar orada, ormanın bahçe. Gözlükler fena sanki Behzatçı. Starda latte, semtte hep madde. Arama beni, arama tam bu saatte. Aslanlar orada, ormanın bahçe. Gözlükler fena sanki Behzatçı. Zorlama beni, zorlama. Gözlükler fena sanki Behzatçı. Zorlama beni, zorlama. Gözlükler fena sanki Behzatçı.
Eğlendirdi. Eğlendirir yani bu şarkı. Harbi club'da içersin. Dans edersin bunu. Bak Sercan bununla var ya bak içsin. Tabuda Avalon'a dans etmezse ben hiçbir şey bilmiyorum abi. Böyle ya şer yeri ya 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 geri geri ya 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 dans yapar. Hapşıracağım. Oh. İyiyim. Hep birlikte chatim. Hep birlikte.
Bazen yıldızlar izler insanlar kayar hayatımızdan.
Devam. Eyvallah chatim.
Geçiyor yaşlar arkadaşlar, günden güne değişen amaçlar. İlk baştaki tatlı telaşlar, her sene hayatım yeniden başlar. Artık saçmalaştı savaşlar, bir aşk içinse yapmam uğraşlar. Genelde girerim açılır flaşlar, buralara geldim eski bir tofaştan. Bazen yıldızlar izler insanlar kayar hayatımızdan. Bazen yıldızlar izler insanlar kayar hayatımızdan. Darbe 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 darbe, hayattan gelir büyük bir darbe. Gülümserim buna yüzümde gamze, edilir yanlış doğru gibi lanse. Bazen müziği duymadan dans et, bazen güneşi görmeden sunset. Yakışıyor renkli şehirlere kasvet, aklımı kaçırdım dostlarım şayet. Olduğun yeri bulmak için bazen kaybolman gerekir. Fena değil. Yolu bazen yalnız yürümen gerekir. Olduğun yeri bulmak
Harbiden Çakal RDR 2'ye taşımış oğlum. Red Dead Redemption oynuyor lan Çakal harbi.
için bazen yıldızlar izler insanlar kayar hayatımızdan. Bazen yıldızlar izler insanlar kayar hayatımızdan.
Çok FETÖ ya.
Bazen yıldızlar izler insanlar kayar hayatımızdan. Bazen yıldızlar izler insanlar kayar hayatımızdan.
Yani rahatsız etmiyor melodi beni ya.
Bazen yıldızlar izler insanlar kayar hayatımızdan. İlk baştaki tatlı telaşlar, her sene hayatım yeniden başlar. Artık saçmalaştı savaşlar, bir aşk içinse yapmam uğraşlar. Genelde girerim açılır flaşlar, buralara Geldim eski bir Tofaş'tan. Buralara geldim eski bir Tofaş'tan. Yollara geldim eski bir Tofaş'tan. Olduğun yeri bulmak için bazen yolu bazen yalnız yürümen gerek.
Volt da bir tane kayıt almıştı da Volt'un aldığı kaydı bulamadım. Şarkı yapmış Volt.